Arkadaşlar hepinize merhaba. Siz e, bana görev vermişsiniz. En sevmediğin silahla win al, bir de e, şeyle Vector ile win al demişsiniz. Hemen alıyorum. Şimdi bu maç çok kolay geçecek sizin için. Arkadaşlar ben e, çok iyi oynamadığım için hani bot diyebilirim. Victor'un ne demek olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. E ben şimdi en son şey oynuyordum. Şimdi arkadaşlar rütbesiz Erangel. Hatta iki kişilik açayım sizin için. Bu bir, bu iki. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi en sevmediğim silahla V S S hata bakın arkadaşlar. Kostüm aldım geldim ben. İyi mi? Arkadaşlar bakın. Bunlar da var. Yeni aldım. Ama ben bunu kullanıyorum. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Kendime en sevmediğim silah şey aldım bakın. V S S bir bu var. Bir de bu var. Ya bence arkadaşlar bu daha iyi. Ama bu da tam böyle şey e, silah. Ben bunu seçiyorum. Hazırımızı da verdik. Şarjımı da kökledim. Şarjım doksan. Oh, şimdi bana ne atmışlar? Tamam kabul edeyim hadi. Tümünü kabul et. Arkadaşlar bana böyle arkadaşlık isteği atıyorlar niyeyse. Kanka benim arkadaşlar falan diyorlar. Bir de sizin için bu arada o yorumu atanlar izlesin ha. Hatta bakın onları da göstereyim. Adlarına bakmadım tam. Bakın şimdi kanalı görüntüle. En son attığım video burada. Bir dur dur şunu. Bu ne ya? Bakın en son attığım video bak. Ee, Sem Kır abi Vektörle ile bin alır mısın? Ne olur demiş. Tamam T M M yazdım. Özge ile yanına drop, drop geliyor, onu bilmiyorum. Tuğba Nuret gibi bir şey galiba o e, şey. Ee, en sevmediği silahla Vale al demiş ama win diye algılıyorum ben. Vale ne demek olduğunu bilmiyorum. Vale al sana göre hadi bekliyorum demiş. Tamam T M M yazdım ben de. Tamam şimdi arkadaşlar en sevmediğim silah V S S. V S S ile win alacağım. Sonra ise sonra hatta arkadaşlar şey yapayım ben, şey de yapayım. Ee, yok yok. Arkadaşlar ben ilk önce bir tane işaret şey alacağım. <laughs> Arkadaşlar Pochinki'ye atlayayım. Yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben Pochinki'ye atlıyorum. Pochinki'ye atlayacağım. İki kişi de gelmiyor ya. Eşleşmeye dur dur. Tek kişi açacağım arkadaşlar. Mecbur tek kişi açmam gerek. Vallahi olmuyor. Bunu bir değil üç yapalım. Üç şans. Tamam, otomatik eşleşme. Tamam. Tamam. Arkadaşlar birazdan girer. Oh! Arkadaşlar ah, bir pazar sabahı yine uyandım ya. Ah, yarın yine okul var ya. Oy arkadaşlar, tahmini süre otuz bir. Aha, on beşinci saniyede oyuna girdik arkadaşlar. Arkadaşlar görev vermiştiniz değil mi? V S S en sevmediyse işte V S S ile e, win al. Ama arkadaşlar şimdi ben bir tane illa gideceğim, bir tane V S S bulacağım. Ama V S S bulduğumda sonra e, diğer silahlarım ne olacak? Onlara da en sevmediğim ikinci silah koyarım ya da iki tane V S S bulurum. Bir tane de işaret fişeği alacağım. Yani çünkü yani alacağım. Bu seni de atalım. Elmalar işe yaramaz. Yemeyeceğim çünkü. Aha, en sevdiğim şey geldi arkadaşlar, bakın. yirmi altı yirmi saniye var. Allah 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 Allah. Ne ara bitti ya? Şunları atalım, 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 atalım. Bırakılmıyor mu ama ne olacak? Al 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 al. Arkadaşlar bakın. Foto klip. Bakın ne güzel çekindim işte. Yok ki bende o. Bakın şimdi Pochinki'ye şöyle bir işaretleyelim bakalım. Pochinki tam işaretlenmemiş. Neresi olduğunu ilk bir vuralım. Şöyle. Bitkileri. Tamam, sen bir ben bir şöyle yapayım. Tam orta. Bir tık öne ve böyle. Tamam, burayı.
I need consumables. I'm out. Need ammo. I need attachments.
Ah. İyi şanslar yazayım. Yalandan bu arada he arkadaşlar.
Enemies ahead.
<laughs> Ama zaten göremiyorlar ki. Burada bir el bir yerde bırakacağım.
Form up on me.
Arkadaşlar bu arada ünlü görürseniz oyunda, abi oyunda ünlü var. Hatta e, bana şey görevi de verebilirsiniz. Bir tane ünlü vur ama ben ünlülerin kimler olduğunu bilmiyorum. Normal bir tane insan vururum.
Arkadaşlar bir de e, sizin için sizi görev vermemişsiniz ama ben gidip e, beş on kişi falan da sizin için öldüreceğim. Yani ne kadar iyi bir YouTuber. Arkadaşlar YouTube kanalımı yeni açtım ama yani bakıyorum da abone oluyorsunuz ha. O yüzden videoları devam edebilirim. Zaten edeceğim yani. Arkadaşlar hem okulumla uğraşıyorum hem video çekiyorum yani çok zor oluyor. Bir like atsanız, abone olsanız bana yeter, başka bir şey istemiyorum. Aha yukarı buralarda bir S S vardır. Buralarda bir S S vardır. Bu ne bu ne bu ne bu ne? Allah nişanı al. Birazdan V S S'te o işe yarayacak olan şey. Adını bilmiyorum. Ya arkadaşlar şimdi Stickler'ı alayım. Mesela bakın bakın. Do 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 bu do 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 do. Tamam Stickler'ı şimdi alıyorum ama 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 nerede şu yanında bana atıyor. Tam burası zaten. Arkadaşlar şimdilik aldım. Hatta bunu da şimdilik de bırakıyorum. Al git. La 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 la. Git. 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 Ama sen de benim işime. O kupon ne işe yarıyor bilmiyorum. Hatta jetonuymuş. Hop M L G, hop Emir M L G, hop hop hop. Şu şapka çok kötü durdu be. Şu şapkayı at. İstemiyorum. Çok iyi yakış. Karizmamı bozdum. <laughs> Arkadaşlar sadece burada M dört yüz on altı olur, A K M olur, hiçbir şey olmaz mı? Sadece bir S S. En sevmediğim silah bir de Victor'la Win aldım siz. Victor'ın ne demek olduğunu bilmediğim için o kadar botum ki. Victor'ın ne demek olduğunu bilmiyorum. O yüzden Win alacağım. Sadece en sevmediğim silahla bir de. Arkadaşlar bakın Siklaç var yine. Ya oğlum beni bir bırak bırak ya. Bir tarayayım, bekleyin şunu. Mermisini bitireyim atayım sonra. Adamlar şey yapmasın. Tamam bitti. Hadi gidin. Gidin o silah. Gidin. Arkadaşlar şimdilik bir pompalı alacağım. Pompalı da hiç sevmiyorum. Adam sesi duyuyorum. Daha yakın, çok daha yakın, çok daha yakın. Bu ne, M yedi yüz mü? M yedi yüz mü? A C bekle, A C.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, atıyorum, merak etmeyin. Bütün mermileri de atıyorum. Allah Allah Allah, git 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 git. Tamam. Şimdi sadece load'a bakacağım. Hayır. Asla. İkisini de almam. İkisini de almam. Git. Git. Hiçbirinizi almıyorum hadi. Arkadaşlar sadece V S S bulduğumda başka e, başka şey yapmama da gerek kalmayacak. He. Başka silah alabilirim. Alabiliyorum. Tamam, dükkan jetonu. Oğlum gelin lan. Bunu da ben bitireyim. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım ama sizi de bırakamıyorum. Kapatmayacağım hadi ya. Allah Allah, annemler yemeğe gidiyor, ben de gideceğim ama olsun, bırakmayacağım. Kendimi patlatayım mı? Allah. Kaçta ölürüm? Oh. Bu bitene kadar ölmem ben. Arkadaşlar ölüyordum. Oh, bu video burada sonlanıyordu. Oh, git. Canıma bakın, canıma doldur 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 ellerini doldur doldur ellerini uzat o ellerini. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Sen git. Sen gel. Ha, sonra canımızı dolduralım. Kar doksan sekiz miydi o? Kar istiyorum ama bak bir kere vurayım. Mermisi yokmuş, git. Kar doksan sekiz seni çok seviyorum canım kardeşim. Of ya arkadaşlar şu silahlara bakın. Silah, silah banyosu var orada ama alamıyorum işte. Sadece V S S. Onu da bulamadım. Adam görürsem yumruğumla öldüreceğim artık böyle to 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 diye. Arkadaşlar şu marketlerde V S S satılıyor mu ya? Gidip alayım var ya şurada. Bakın market varmış. Tutun. Vallahi artık biri gelirse kafasına tavayla vururum ha.
Yavrularım biz tamamız. Emir'im.
Lan bekle.
Ben siz ikiniz berabersiniz zannediyorum. Saat kaçta neredeyse? One. Hadi oğlum.
Ba bir tık sessiz olur musun? Videodayım. Videodayım arkadaşlar. Hala konuşuyorlar. Ses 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 ses. Tamam. Bir bakalım. Burada V S S satılır mı? Bakayım ya. Oğlum bak bundan bir şey. Bir de mermisi. Ya hocam ben V S S bir tane bu arada V S S. Ya oğlum her şey satılıyor, tek V S S satılmıyor ya. V S S istiyorum. M dört yüz on altı arkadaş alayım mı?
Arkadaşlar ben gidip hem şuradan o çememde gidip benim dört yüz alırsam ay benim karşıma hiç kimse çıkamaz da. Alamam. Alamıyorum. Yasak. Tamam hadi ben gidiyorum. Biraz daha biriktirip şey alırım. Şuralarda V S S vardır bakalım şöyle bir fırlatayım şu tavayı. Böyle bir tavayı fırlat.
Yarın geç kalkıyorum ama. E, Emir'im hadi oğlum.
Baba bir sessiz olur musun? Videodayım da geliyorum.
Ne videosu oğlum, çıkıyoruz.
Tamam arabada çekeceğim ya videoyu yasak. Arkadaşlar babam
Tamam.
Arkadaşlar şuraya kadar arabayla geleyim dedim. Hayır tamam. İndik. İndik indik indik. Dükkan sadece dükkan jetonu sadece. Burada sadece alabileceğim şey ne söyleyeyim mi? Dükkan jetonu. Aynen tamam. Arkadaşlar gidiyorum hadi bay. Uçuyoruz. Biri bana ateş mi ediyor? Canım neden gidiyor benim? Vay monster. Aa aşağı düştüm.
Anneciğim montunu.
Annem bir beş saniye.
Anneciğim alır mısın?
Alırım. Tamam alırım. Alayım onu. Onu da ben alayım onu da. <laughs> Arkadaşlar Pochinki'den beni buraya nasıl getir?
Hadi hadi hadi. Bunu da al anneciğim.
Tamam canım annem ver. Arkadaşlar Pochinki'den neredeyse Rozhok'a geldim. Şuna bakın. Ay Rozhok diyorum. Neredeyse okula geldim.
Ben e, güvenliğimin önüne geliyorum. Ya Emir benim çantamı alsana.
Artık pazar günü okula gidiyoruz.
Benim çantamı verir misin sen de bana? Ayakkabılarımı giyeyim de. O,
Tamam şuradan dümdüz git. Arkadaşlar ben bir ayakkabımı giyeyim. Hadi ayakkabımı giyemedim. Nerede kral? Allah Allah. Arkadaşlar maç gidiyorsa. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar kafasına tava atacağım. Bir dur bir dur bir dur. Bir dur. Gel dur. Tavayla lan. Gel tavaya gel. Annem bekle. Şunun kafasına ben. Hala vuruyor ya. Bak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz.
Egemen. Egemen.
Gel lan. Bekle, ben şurada ben bir canımı doldurayım.
Egemen biz aşağıdayız annem.
Arkadaşlar mecbur bununla dolduruyorum.
Egemen.
En hızlı bu en hızlı dolduruyor çünkü.
Hah, duymadım. Emir.
Tam canımı kökledim. Anne merak etme, ayakkabımı giyeceğim. Ayakkabımı giyeceğim. Şuradalar. Burada burada burada. Çık.
Egemen ayakkabını giyer misin?
Giyeceğim, giyeceğim. Giydim. Tamam giydim. Giydim, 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 giydim.
Asansör aşağıya gidiyor. Elevator is going down.
Allahu Ekber. Arkadaşlar büyük ihtimal öldüm. Büyük ihtimal öldüm. Ona bakamıyorum tabletime. Hayır. İnternet gitmiş. Tamam al bir.
Sıfırıncı kat, main floor. Kapı açılıyor.
Seni atmak zorundayım. Bay bay.
Door is opening.
Annem bir internet açabileceğim mi? Canım annem. Canım annem bir internet açar mısın? Ha, şu yukarıda açılıyor.
Biliyorum ben nasıl açacağım.
Allah, buradan açılıyor.
Ayakkabını giydin mi?
Aha geldim. Burada açılmıyor da hadi neyse. Açtım mı?
<coughs> Açtım.
Arkadaşlar internet dileniyorum. İnternet yok çünkü. Dışarıdayım şu anda. O! Lan te nereden vurdun lan sen beni? Aman arkadaşlar zaten V S S bulamamışım. Şimdi bir tane daha maça gireceğim. Bu sefer V S S bulacağım. Gelin lan. Geç. Güvenlik yok. Babamlar babam nerede annem?
Ayakkabını giydin.
Arkadaşlar ben şimdi bunu da çok kötü oynuyorum. O yüzden ben şimdi gidip şey yapacağım arkadaşlar.
Yani.
Anne bekle. Arkadaşlar ben WoW oynayacağım. WoW'da çok iyiyimdir. WoW'da hatta yani benim benden iyisi yoktu. Bir tane şey var. M dört yüz on altı U M P ama M dört yüz on altı U M P oynamayacağım şimdi. Nerede ya? Dün oynamıştım. M yirmi dört Sniper. M yirmi dört A V M bir v bir. Nerede? Hah, bulduk. Bom, seç, oyna. Tam geldim annem. Arkadaşlar şöyle kafasına tok diye vuracağım.
Sakin ol Emir.
Tamam.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Zaten bir de.
Tablet senin beynini, beynini.
Hocam adam beni yerden vuruyor ama o da imkansız.
Bak üç saniyedeki durak diyor.
Tamam.
Şöyle çık.
Nerede Egemen?
Evet bilmiyorum ya.
Aa, arkadaşlar şu yan yatmayı nasıl yapıyorlar?
Yine
Ben yapamıyorum ya.
yine olmasın, tamam mı? Çünkü
Tamam.
Dörde sıfır.
geleceğiz, geç kalıyor. Şu an haklıyız ikimiz de ama sonra bütün kahvaltı mahvoluyor.
Tamam.
İçeri girdim. İçeri girdim, hoppa hoppa.
Çık. Çık hadi. Çık yukarı. Adam yukarıda, ben aşağıdayım. Oh yeah. Ne oldu?
Güvenlik niye yok?
Yok mu? Aşağıda şeyi tamir ediyorlar galiba ya.
Isıtmayı mı?
Hmm.
Ya tabii çok önemli.
Bir hareketlilik vardı ama.
Çok zor lan. Çok zor, çok zor. Arka ne?
Bir şey dedim mi Egemen sana?
Adam böyle yaptı.
İniyoruz biz dedim, tamam dedim. Sabır türküsü, ömür türküsü ya.
Bu ne lan? Kim? Vallahi ilk ben oldum. Adam ölmedi. Arkadaş adam hile. Tamam ben şimdi buradan emin oldum adam hile. Çık lan. Hadi çık. Adam beni seviyor. Oha ya oha. M yirmi dört ile yakından uzaktan nasıl vurabiliyorsun? Ay yakından. Allah Allah. Unutun.
Ölmedim.
Arkadaşlar adam hile. Vallahi hile. Gittim adama beş saattir adama vuruyorum ben. Tamam. Şuraya gel. Şunu al.
Çekmiyor.
Çömşöyle.
Asansörde kapat.
Adam adam hile arkadaşlar. Adam bana bakmadan bak. Bak o adam benim oynamıyor.
Öyle yorumladık.
Böyle yapıyor. Oha. Bu arkadaşlar bak adam bir bak çok küçük bir yukarı çıkıyorum, adam beni tanıyor resmen. Güvenlik yaptı.
Müdürüm nereye kaçıyorsunuz böyle ya sabah sabah ya?
Biraz dolaşıp geleceğiz belki.
Egemen'i
Günaydın.
İyi, iyi yapıyorsunuz.
bekliyoruz.
Müdürüm ısıtma sisteminde bir sıkıntı var.
Var, buz gibi.
Var buz gibi.
Isınmıyor değil mi şu an?
Isınmıyor.
Hiç çalışmıyor.
Ya A bidon suda sıkıntı var ya bu.
Basınç yokmuş herhalde suda.
Ya aşağı indim vanaya ediyorum. A bidon mesela vanası çok az ısınıyor. B bidon ki çok yanıyor.
Hmm.
Orada bir bir vana
Bizim daha önce çok ısınıyordu. otuz dokuz
Ya günaydın Erdoğan abi.
otuz dereceye geliyordu.
Ya bugün herhalde gelecekler, bir baksınlar da. Müdürüm ben bir bakıp bir söyleyeyim dedim.
Baksınlar.
Arayacak mısınız bekleyin.
Abi çok soğuk, çok soğuk.
Ben abi. Ne yapıyorsun adam? İyi abi, sen ne yapıyorsun? Nerede benim adamım nerede?
Ha?
Ne gizleniyorsun Emir orada?
İzlemiyorum abi.
Ya bu, sen büyük topçu olacağın buradan belli oluyor işte.
Egemen bu taraftan gel.
Bak gizleniyor.
Evet, evet ya.
Topçu olmasa bunu bulamayız müdürüm.
Vallahi bulamayız.
<laughs> Hadi sen.
Ben yakalarım ama merak etme.
E oğlum M yirmi dört alacağız burada.
Var, var.
Hı?
Abi on üç ve üç yeniliyorum adam vallahi hile.
Egemen, e, İhsaniye durağa gidiyoruz.
Tamam.
Son kararım çocuklar.
Karar verdik biz.
Böyle gitsene bu artık beni.
Babalar karar verdi. Çocuklar, çocuklar uymak zorunda bu kurala.
Babalar babalar ben de dahilim babalarda.
Yani dördümüz de babalar.
Gördüğünüzde
<laughs>
A annem?
babalar işte değil mi? Bu evde herkes bir baba, herkes şeyi var.
Annen de babalar.
Herkes bir baba.
Horozu ötüyor,
Baba büyük baba ama.
Bir baba.
<laughs> Baba son sözü söylüyor.
horozu onu ötüyor herkesin.
Tamam diyor.
Babalardan para gelir babalardan baka kaldım.
Bu evde hiç kimse çamaşır suyunu
Hayır ben sana bakmam.
Ya bu adam hile değil mi?
uzatmıyor.
Adam bana bakmadan beni vuruyor.
Emir de galiba.
Bak galiba böyle yapıyor.
Emir öncü, öncü zaten ya.
Lider.
Bana bakmadan beni vuruyor bak.
Şahinkaya.
Ha, Efe lider. Sen kimsin?
Oo, adam bana bakmıyor da.
Baba. Sen bu şarkıyı biliyor musun?
Biliyorum babacığım, babalar.
Nereden biliyorsun ya?
Oğlum benim bilmediğim şarkım var lan. Benim repertuarım çok geniş.
Babalar.
Al, al baktığımda biliyorum ben.
Öyle bak. Dün hava yağışlıydı.
Ben buralarda uyuyarak gidip geliyorum.
Bugün hava nasıl oldu? Ya şurayı diyorum ben.
Bu yollar.
Burada bir yer var gibi de.
Biliyorum, biliyorum. Var, var.
Bizim Ayanoğlu gibi geliyor bana.
Evet. Ayanoğlu Özge'de de var.
Aynen oğlum ne ya?
Çok kötü bir yer.
Kahvaltıcı.
Çok kötü.
Ölmeye hazırlan yavru kuş. Oo. Adam hile, ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Bak şurada çek var, görüyor musun?
Nerede?
Adam hile arkadaşlar.
Nerede?
Ha, yurtmuş lan orası. Çağdaş.
Çek Özce'nin.
Ben çıkıyorum artık.
Çağdaş Yaşam Destekli Derneği Ayşe Leyla Akçağlayan Kız Öğrenci Yurduymuş.
Çıkıyorum. Hadi ya. Bakın, bakın, bakın.
Ben şey zannediyorum orayı.
Daha bana vuruyor, bakın. Daha bana bakmıyor, bana bak. Bana
Okul
He.
bakmıyorum, bana bakmıyorum. Bana bak şu hakem vur artık. Tamam mı? Artık seni. Bak. Buradan çık, buradan çık. Hayır, hayır, çık. Hop. Hop. Ya bana bakmıyorum. yirmi bire üç arkadaşlar.
Ne yapıyor Emir?
Abi adam bana bakmıyor, bana vuruyor.
Ya kaldırma gitti.
Hile. Tamam. Oh. Ya adam hile ya da ben çok kötüyüm, hangisi? Adam hile, ben bayağı iyi P U B G oynarım.
Bu ne olsun?
Ya bu da kötü.
Gel.
otuzda bitiyor zaten, adam beni yendi kesin.
Ne işin var böyle?
yirmi üçe bak.
Bana kadar lazım oluyor.
Ben buradan çeviremem. Çık. Hadi bir zıpla hadi.
Oğlum nerede lan bu? Adam benim dibime ne ara geldi? M yirmi dört de burada yok. Adam e, galiba P U B G kuran kişi. M yirmi dört de bu kadar yakından o öldü.
Bu şarkı Emir'e gelsin.
Ya zıpla ho. Arkana bak ya bu kuş. Bu nasıl şarkı ya? Seninle. Arkadaşlar ben artık salıyorum, beni öldürüyor bu. Gel. A V M yakın silahmış, bunu öğrendim bunda. Oh da. Oh. Yakından beni kesiyor. Terbi.
Terbiyesiz.
Baba videodayım, ses olur musun? Yes ya, yirmi yediye dört bir tane değil, zor zor. Ya ne skor sırası şeyini bitirdim ya. Adam beni bitirdi ya. Adam beni bitir. Adam. Gel lan. Oh. otuz dört. Yani. Hayır. Hayır. Birazdan evet olacak. Oh. Abi sen gelmiyorsan ben canımı dolduruyorum ya. Canım yüzde yetmiş beşin altında. Ya hocam bir türlü mermi şeyimi doldur. Canımı doldurayım ya. Çık diyorsa yukarı çık. Ha ne oldu lan ezik. Böyle yutarlar. Ama beşe yirmi sekiz. Oh yeah. Çok iyi vurdum.
Bir gün don şey döner yiyelim ya.
Baba. Ailede kim döner seviyor?
İskender.
Aa, of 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 İskender seviyoruz.
Şey değil. Yani şart döner değil, İskender.
Ya.
Gidelim yarın ayın değil mi?
Yarın maç yok mu Fener G S?
Var.
Ee?
Kaçta var?
Sekizdedir.
O zaman yarın.
Hayır. Kaç, kaç. Ya ben niye yatıyorum? Tamam ben yenildim. Son. Abi vur beni artık, vur ya. Vur da bitsin bu acı. Adam beş kilometre uçuyor. Gel lan hadi. Yeneceğim ben, buradan çeviremem de yeneceğim.
Oğlum. Yumruk gel gel yumruk gel yumruk maçı gel.
Yine de on üç dakika gerçekten koymuyorum.
Çok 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 kaç kaç kaç
on üç dakika olmuş, arabayı çalıştıralım da.
gel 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 gel. Adam beni yumrukla kesecek. Adam beni yumrukla kesti ve maç bitti ya.
Yine de süre geçiyor diye.
Defol.
Ege önceki yapıyor.
Tabii defol.
Orada arabayı çalıştırma süresi mi yazıyor?
Yazıyor işte biraz on üç dakika.
Al sana tavuk gönderiyorum.
Benimki yazmıyor mu?
Al ye.
Bakmadım, yazıyordur.
Ye. Bana gelin lan. Hadi. Bunu ben yeni alayım. Yani hayatımda ilk defa oynuyorum da yeni yüklerim arkadaş.
Ama Toyota'da her durdurup çalıştırdığında tekrar sıfırlıyordu. Bunda öyle değil. Bunda mesela sabah gidiyorsun, öğlen başka yere daha git, onun üstüne devam ediyor. Stop ettiğin halde. Sıfırlaman gerekiyor yani. Ama geceden sabaha durunca sıfırlıyor kendisi. Değişik. Otomatik araba geldi.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.